Merhabalar, bugün PlayStation 4'te Rainbow Six oynuyoruz. Multiplayer online moddayız şu an. Ve bunu klavye ve mouse kullanarak yapacağız. Bu işlevi yapabilmemizi sağlayan parça cronusmax, gördüğünüz gibi konsolumuza takılı ve bilgisayardan mevcut parçanın yazılımı aktif, bağlantılar ve ayarlamalar yapıldı. Bu şekilde göstereyim size. Sanki Counter oynarmış gibi çok rahat kontrol ederek çok akıcı bir şekilde oyunu oynayabiliyorsunuz. İşlevleri yerine getirebiliyorsunuz. Klavyede bastığınız hangi tuşun ne görev yapmasını istiyorsanız programda şu şekilde PS4'ün gamepad'inden ayarlamalarını yaparak sağlayabiliyorsunuz bunu.